Bu gördüğünüz Fatma'nın mezarı. Fatma, Havva'nın annesi. Mezarı babasıyla birlikte yaptı Havva. O minicik, soğuktan çatlamış elleriyle taşıdı şu gördüğünüz taşları annesinin mezarına. Hadi fotoğraflarını çekelim, haberini yapalım. Bir mülteci çocuk annesinin dağ başındaki sahipsiz mezarına taş taşıyor diye geçsin manşetlere. Bozulduğu zaman insandan daha korkunç bir yaratık olmadığı anlaşılıncaya kadar bıkmadan, usanmadan geçsin. Havva artık büyüdü. Bir gecede birdenbire büyüdü. İçindeki mutlu çocukla. Kalabildiyse tabii. Şimdi vedalaşma vakti. Görüşmek üzere.
Nerede bu vidalar ya? Bir Filiz vardı Orhan Bey. Bir Filiz vardı.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.